İnfo Yatırım haftanın top 5 hareketini sunar.
Miles Norris, Efe Anay'ın savunmasını... Oo! Simmons inanılmaz sıçradı. Kesti topu. Müthiş bir blok geliyor. Jeremy Simmons.
James Palmer. Jones içeri devrilmişti. Bir ters eşleşme. Yardım geldi Berk'ten. Okben Ulubay. Topu iyi paylaştı Telekom ama tekrar tepeye döndü top. İsmail Cem Ulusoy. Okben güzel pas. Brandon Brown. Enfes bir asist Okben Ulubay'dan.
Chris Warren çıkartacak. Dominic Artis çok güzel. Oo! Efe Anay inanılmaz bir blok geldi.
Jerry Bussiel topuna dokundu Berke. Şimdi Sibande. Sibande geçti. Nike Sibande! Havada uçtu.
Elijah Bryant. Rıdvan. Tekrar Elijah Bryant içeride şimdi devrildi. Oo! Tyrique Jones! Son çember bükücü inanılmaz bir smaç yaptı.
İnfo Yatırım haftanın top 5 hareketini sundu.